Karton Cat'in mekanına gelmişim. Aha, şimdiden yakalandım. Hayır hayır, çekiliyorum. Anladım. Hemen dolaba gireceğiz şimdi. Saklanacağız. Hemen geliyor. Gitti mi? Bakayım. Çok çok sessiz. Arkadaşlar şimdi Cartoon Cat para buldum. Para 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 para. Para para para. Şuraya atalım, belki de lazım olur. Ölünce falan buradan alırım. Hemen. Aa, ben bu kristalleri biliyorum. Bak. Bunları yiyince sana özel güç geliyor. Tamam. Yiyelim hadi. Bu herhalde yüksek zıplama veriyordu. Hatırlayamıyorum tamam mı? Aa, hızlandım. İstediğim zaman da böyle yavaşlayabiliyorum. Bu neymiş? Ne olabilir bir düşünelim. Bekle, karton gelmeden şunları bir alalım. Karton kedi geliyor. Karton kedi geliyor. Saklan saklan saklan. Burada çözeriz biz onu. Uçma olabilir mi bu? Aa, tahmin ettiğim gibi uçabiliyorum. İstediğim zaman da durdurabiliyorum. Yes, karton cat bize uzanamaz ama onun kolu uzayabiliyordu ve kopyalanabiliyordu değil mi? Yerin içinden çıkarabildiğine göre yukarıdan da çıkarabilir. Tamam tamam.
Sultanım, okçular.
Biraz uçalım da. Karton Cat'in dikkatini çekelim. Taşları aldık. Şimdi
Kaldırın başını öne! Ve teslim ol!
ben bir tane can kiti bulmuşum. Şimdi böyle bir şey çıkıyor. Bakın. Bu can kiti işte. Bana çevirince bana can geliyor işte. Sınırsız canım oldu. Artık ölümsüzüm karton keti. <coughs> Şunları buraya <coughs> bırakalım da. Arkadaşlar hastayım. O yüzden çok video çekemiyorum. <coughs> O yüzden <coughs> öksürüyorum. Neyse.
Ben de acıyım. Bir abone olun. Bir like istiyorum. Bir abone olun. Geçmiş olsun dileklerinizi yoruma koyabilirsiniz. Koymasanız da iyi olur ama. Şimdi karton keti bulacağım. Aha buldum. Elleri geziyor burada. Buraya gidiyor. Aha orada karton ket. Evet. Aa öldüm. Aa, sadece bayıltmış. Hiçbir şey yapamamış. Hala burada. Ben ona tek yumruk. Oha duvara yapıştırdım. Oha. Oha kafası. Aa beni tuttu. Aa, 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 aa. Başladığım gibi. Arkadaşlar başladığım gibi öldüm değil mi ya?